Kardeşim saat 12.30'da okula gidiyor. 10 dakika sonra birinci derse başlıyorlar. Bir ders saati 40 dakika ise kardeşim dersten saat kaçta çıkacaktır? Bakın burada parmak hesabı yapabilirsiniz isterseniz. Hani 10 dakikayı ekleyin 12.40. 12.40'a 40 dakika eklerseniz 13.20 olur. Yani 1'i 20 geçe. Ne olacaktır arkadaşlar? 1'i 20 geçe bakıyorum şurada. Bakın 1'i 20 geçiyor. Yani cevap Bursa olur. Ama tabii biz bunu işlemlerle nasıl yapacağımızı öğrenmeliyiz. Şöyle şimdi 12.30'a 12.30'a şurada 10, şurada 40, toplamda 50 dakika ekleyeceğiz arkadaşlar. 50 dakikayı ekliyorum bakın. 30, 50 daha 80 eder. Burası da 12 olur. Şimdi 12.80 diye bir saat yoktur. 80'in içinden bir tane 60'lığı alıp bu tarafa veriyorum. 60'lık almak demek 1 saat almak demektir. Burası 13 olur. 13. Buradan 60 aldığım için 20 kaldı. 13, 20. Zaten 13'ün 1 olduğunu biliyorsunuz. 1'i 20 geçe. Bakıyorsunuz 1'i 20 geçiyor. Cevabımız her türlü Bursa oluyor.